Geçmiş olmayanın geleceğinin olmayacağını biliyoruz. Bu bin yıllık medeniyette atalarımızın bize bıraktığı çok büyük değer ve maneviyatlar var. İnşallah bugüne kadar onlara sahip çıktık. Bundan sonra da sahip çıkacağız. Sahip çıkacak nesillerde yetiştirmeye gayret edeceğiz. Bugün yine büyük bir projemiz daha temel atma töreninde hep birlikteyiz. Büyük camimizin, büyük kıymetli eserimizin ata yadigarı elli sekiz araçlık otopark, üzerinde kafeterya, dinlenme alanları ve peyzaj çalışmasının bulunduğu yaklaşık on sekiz milyon artı K D V'ye yirmi bir buçuk milyona mal olacak bir e, projemizi daha hayata geçiriyoruz.
Bugüne kadar böyle bir hizmetler olmamıştı. Senin sayende oluyor.